Kahramanmaraş'ta Uluslararası Avasım Geleneksel Türk Oyunları Festivali başladı. 3 gün sürecek festivalde güreş, yağlı ve atlı okçulukla gökbörü gibi geleneksel oyunlarda sporcular yarışacak.
Avasım, Abbasilerin Bizans devleti sınırına kurdukları uç şehirlerin adı. Savaşçı özellikleri dikkate alınarak Türklerin yerleştirildiği bu şehirlerin Adana, Osmaniye, Kahramanmaraş çevresinde kurulduğu biliniyor. Uluslararası Avasım Geleneksel Türk Oyunları Festivali Kahramanmaraş'ın Türkoğlu ilçesinde düzenlendi. Törene AK Parti Grup Başkan Vekili Mahir Ünal da katıldı.
Bu millet kim olduğunu, geleneğini, medeniyetini, köklerini yeniden hatırlıyor. Ve hatırlarken bu medeniyetin, bu köklerin temelinde yardımlaşma, kardeşlik, uhuvvet, muhabbet ve kendini feda, adanmışlık olduğunu yeniden görüyoruz. Kardeşlik bugün 22 ülkeden değişik alanlarda okçuluktan cirit'e kadar, güreşe kadar değişik alanlarda katılımcılar var. Kemankeşlik Osmanlı'da çok önemlidir ve dergahları vardır. Ve pirleri kemankeşin eline ok ve yayı verirken kulağına bir sır fısıldar. Ve bu sırrı kimse bilmez. Bu sır şudur. Enfal suresinin 17. ayetidir. Attığın zaman sen atmadın, o attı. Çünkü bu medeniyet, bu kültür, bu coğrafyada yaşayan adanmış, erdemli insanlar hiçbir şeyi kendi nefislerinden bilmezler.
Törende Mehter takımı konser verdi. 3 gün sürecek festivale 22 ülkeden yaklaşık 800 sporcu katılıyor. Festivalde güreş, yaylı ve atlı okçulukla gökbörü gibi geleneksel Türk oyunlarında sporcular yarışıyor.
Ve bu haberle yarın